Yeni sipariş alma modülü bize ilk olaraktan sipariş alacağımız cariyi sormaktadır. Yine bu cariler plasiyerimize ait cariler arasından gelmektedir. Yalnızca birkaç harfe dokunaraktan ilgili cariyi hem cari kodu içerisinde hem cari adı içerisinde arayıp bulunabilmektedir. Herhangi bir cari seçtiğimiz zaman bize ödeme şeklini, vade gün ve teslim edecek şube bilgileri gibi yine size özel alanlar buraya eklenebilmektedir. Siparişini görmek istediğiniz. Siparişin üst bilgisi bittiği zaman ürünleri de eklemekten biraz bahsetmek istiyorum. Burada iki yöntem söz konusu. Birincisi ürün gruplarının herhangi bir tanesine dokunup seçtikten sonra gelen ürünler arasından seçim yapmak. Bir diğeri ise caride olduğu gibi yalnızca birkaç harfini yazıp o stoğu seçmektir. İkisi arasında bir fark bulunmamakta teknik olaraktan. Ama bu yöntemi, şu an göstermiş olduğum yöntemin şöyle bir avantajı bulunmakta. Plasiyerimiz herhangi bir ürün grubunu seçtiği zaman müşterisine sahadayken hani şu da var mı, bu da var mı gibi hani daha hızlı bütün ürün gruplarını hızlıca erişebilmekte o ürün grubuna ait ürünleri ve satışı arttırabilmektedir. Buradan herhangi bir tanesini seçtiği zaman onun uygulanan iskonto miktarları gelmekte. Yine satışına imkan verilen birimler gelmekte. Buradaki birim değişimleri otomatik yapılmaktadır. Herhangi birine seçildiği zaman diğeri otomatik yapılmaktadır. Yine bu tamamen sizin muhasebe uygulamasındaki belirttiğiniz çevrim kriterlerine göre yapılmaktadır. Plasiyere istenirse burada bir limit konabileceği gibi iskonto uygulamada standartta bulunan hazır iskontoları da kampanyaları da sistem otomatik getirmektedir. Siz logoda veya Netsis'te, mikroda nasıl bir fatura keserken size çeşitli imkanları sunuyorsa yine burada da aynı imkanları sunmaktadır. Herhangi bir tanesini seçip eklediğim zaman bu müşteriye ait sepetim bu şekilde oluşmaktadır. Yine farklı bir ürün grubundan farklı bir ürün seçip sepetimi böyle tamamlayabilmekteyim. Yine buradan vazgeçme şansımız bulunmakta veya sepeti temizleme şansımız bulunmakta. Sipariş kaydet dediğimizde sipariş ara bir yere kaydedilmektedir. Direkt Netsis'e aktarılmamaktadır. Çünkü sahadayken bu sipariş üzerinde yeniden bir değişiklik yapılabilir, iptal edilebilir. Bu nedenden dolayı siparişi kaydet deyip sunucumuza siparişi kaydetmekteyiz. Sipariş kaydetmenin ardından bu siparişimizi Netsis'e aktarmak istediğimizde siparişler bölümüne geliyoruz.
Bize belirli bir tarih aralığına göre veya aktarımını yapmadığımız siparişleri listeleyebilmekteyiz. Bugün aldığımız siparişler bu şekilde ekrana gelmekte. Biz buradan eğer istersek bu siparişi görüntüleme şansımız bulunmakta. Bunu istersek mail olaraktan müşterimize veya başka birine gönderme şansımız var. Ama bu şu an kesinleşmiş sipariş değil. Bunu daha mikro veya Netsis'e aktarmadık. Aktarma işlemi için aktarmak istediğimiz siparişlere dokunup o siparişi aktar diyerekten aktarma işlemini gerçekleştirebilmekteyiz. Aktarılan siparişler farklı bir renkte gözükmekte. Hatta bu listede gelmemektedir. Yine bunu buradaki yalnızca aktarılmayan gösterilsin kriteriyle de listeleyebilmekteyiz. Yine düzenlemek istersek aldığımız siparişi buradaki kalem işaretine basıp düzenlemeye ekranını açabilmekteyiz. Yine iptal butonuyla da bu aldığımız ön siparişi silme şansımız bulunmakta. Ama aktarım yapıldıktan sonra hiçbir şekilde sipariş üzerinde ne oynamaya ne de silmeye izin verilmemektedir.